Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde yine ünite dörde devam ediyoruz. Dördüncü temadayız. Maddenin özellikleri diyeceğiz. Maddeyi niteleyen özellikler. Ne demek istiyoruz şimdi maddeyi niteleyen özellikler derken? Ona bakalım şimdi. Nitelemek demek maddelerin özelliklerini belirlemek demektir. Nitelemek demek maddenin özelliklerini belirlemek. Mesela ne gibi? Maddeleri biz duyu organlarımız ile tanıyabiliriz, niteleyebiliriz. Dokunduk sert, yumuşak veya farklı bir şey, sıvı, katı diyebiliriz. Pürüzlü, pürüzsüz diyebiliriz. Bu özelliklerden bazıları suda yüzmesi, batması, suyu çekmesi, çekmemesi, mıknatıs tarafından çekilmesi veya çekilmemesi. Yani işte demir, nikel, kobalt gibi maddeler veya bu maddelerden, e, bu şeylerden yapılmış maz-, e, nesneler şeyden, mıknatıs tarafından çekilir. Evet, bunlar gibi yapacağız yani. Zaten etkinliklerde göreceğiz. Şimdi burada arkadaşlar vida suda batar, suyu emmez, mıknatısla çekilir. Suda batar, suyu emmez, mıknatısla çekilir. Bulaşık süngeri suda yüzer, suyu emer, mıknatısla çekilmez. Değil mi? Pet şişe suda yüzer, suda yüzer. Ha, suda batar mı bulaşık süngeri? Allah Allah. Ben yanlış. Ama yani diğer tarafını koyarsam batar mı? Wow. Pet şişe suda yüzer, suyu emmez, mıknatısla çekilmez. Evet. Şemsiye suda batar mı? Şemsiye batmaz ya. Hiç denemedim ama ben batmaz diyorum. Suda yüzer yani. Suyu emmez, mıknatısla çekilmez. Suda batarmış. Suyu emmez, mıknatısla çekilir. Allah Allah. Şemsiye neresi çekilecek ya ama? O şeyden mi yapılıyor artık şimdi yani? Demirden yapılan şemsiye var mıdır? Alüminyum değil mi o yani? Ben de öğrenmiş oldum. Neyse. Metal kaşık. Suda batar, suyu emmez. Şey pardon, suda batar, suyu emmez, mıknatısa çekilir. Evet. Havlu. Suda batar emince o zaman değil mi? Havlu suda batar. Suyu emer, mıknatısa çekilmez. Suda batar, suyu emer, mıknatısa çekilmez. Taş. Suda batar, suyu emmez, mıknatısa çekilmez. Değil mi? Tahta. Tahta suda yüzer mi? Yüzer ya. Tahta suda yüzer. Suyu emmez, mıknatısa çekilmez. Evet. Çivi. Suda batar, suyu emmez, mıknatısa çekilir.
Yağmurluk. Yağmurluk. Suda, suda yüzer. Suyu emmez. Mıknatısa çekilmez. Suda batar yağmurluk. Nasıl batar? Yağmurluk bildiğimiz. Allah Allah. Çok ilginç. Ben niye yanlış anlıyorum? Mesela yağmurluk yani bu yağmur üzerimize giydiğimiz bir şey. Suda niye bassın ki? Suyun üzerine koydum ya, yani suyu çekmeyen bir şey çünkü zaten yani değil mi? Suyu çek, suyu emmez. Hani mesela elbise olsaydı kıyafet olsa suyu emer batar dersin. Bana çok ilginç geldi yani bu. Neyse. Ben de öğrenmiş oldum yani. Devam edelim. Plastik çatal. Suda yüzer. Suyu emmez. Mıknatısa çekilmez. Evet. Anahtar. Suda batar. Suyu emmez. Mıknatısa çekilir yani. Mıknatısa çekilmiyor mu anahtar? Çekilenler var ama o dokunduğunda çekiyordu. Vay be. Madeni para. Suda batar. Suyu emmez. Mıknatısa çekilmez madeni para. Çekilir. Nasıl çekilir? Bilmiyorum artık o zaman. Bir de bilemeyeceğim. Yani demir, nikel, kobalttan mı yapıyor o kadar ma- madeni para? Vay be. İlginç geldi bana. Bazı şeyleri ben de bilmiyorum. Vida hani şeyi olayına çok şaşırdım ya. Bulaşık süngeri o şey tarafı mı acaba konuluyor? Ya? Emdiği için suyu. Ama diğer taraf konulsa bence batmaz diye düşündüm ama nedense. Çünkü koyuyorsun mesela ben bulaşık yıkadığım zaman koyuyorsunuz ama yeşil tarafını koyarsan batmıyor. Şey tarafını koyarsan belki suyu çekebilir. O olay var. Şemsiyeyi çok şaşırdım mesela. Suda batar. Suda batar mı yani o kısımda gerçekten? Neyse. Bu kadar böyleymiş yani arkadaşlar. Belli bir yeri kaplayan canlı veya cansız her şeye madde denir. Maddenin bazı özelliklerini duyu organlarımızla kullanarak kaydedebiliriz. Duyu organlar. Deniz topu mıknatıs tarafından çekilmeyen aynı zamanda suda yüzen bir maddedir. Cevizin sert ve pürüzlü olduğunu dokunma duyusu ile algılarız. Demir, nikel, kobalt gibi maddeler mıknatıs tarafından çekilir. Şemsiye, yağmurluk ve çizme su çizme su geçirmeyen maddeden yapılmıştır. Evet. Kağıt havlu, tuvalet kağıdı gibi maddeler suyu emer şeklinde söyledik. Tamam. Olay bu. Devam edelim. Strafor köpük suda yüzdü. E, görürsün bunu, suda yüzdüğünü görürsün canım. Yemek mis gibi kokuyor. Burun. üç. Yağmur sesi huzur veriyor. Kulak. iki. Suya basınca çorabım ıslandı. Dokunma. Yani deri yani beş. Ananas pürüzlü bir yüzeyde. Deri. Her yörenin kendine özgü damak tadı vardır. Dil. Yani değil mi? Evet, okutalım. O kitap, o kitap okulanlar okutabilirler arkadaşlar. Etkinliği yapabilirler. Maddenin ölçülebilir özelliklerine bakacağız bir sonraki dersimizde de. O derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.